Bugün otuz litrelik beta balığı akvaryumu kuruyoruz. Hadi hemen kuruluma geçelim. İlk olarak Atakan Pet Shop'tan almış olduğum ürünleri açmakla başlıyorum. Bu akvaryumda Eurostar Aqua Clay bitki kumu kullanacağım. Filtre olarak ise Dolphin H seksen şelale tipi askı filtre kullanacağım. otuz beş litreye kadar olan akvaryumlar için oldukça uygun bir filtre ve çok sessiz çalışıyor. Ben çok beğendim. Daha sonra önceden yıkamış olduğum kumumu akvaryumumuza ekliyorum. Kumumuzu ekledikten sonra almış olduğum bir sürü bitkiyi akvaryum içine yerleştirmeye başlıyorum. Pek istediğim gibi olmadığı için şimdilik düzenlemeyi bırakıp daha sonra düzenlemeye karar verdim. Şimdi akvaryuma su eklemeye başlıyorum. Suyunu ekleyip ekipmanlarını yerleştirdikten sonra işte böyle gözüküyor. Akvaryumu bir hafta boş çalıştırdıktan sonra beta balığımı eklemek için otuz dakika su derecelerinin eşitlenmesini bekliyorum. Şimdi beta balığımı yeni yuvasına aktarıyorum. Ben oldukça heyecanlandım. Rengini oldukça beğendim. Adını Barcelona koymaya karar verdim. Çünkü lacivert ve bordo rengini taşıyordu. Ben Barcelona'yı yansıttığını düşündüm. Sizin görüşlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.